Roblox Gaming TR'den herkese merhaba. Hangi oyunu izleyeceğim?
Lumber Tycoon 2.
Evet, bu oyunu ikinci kere de çekiyoruz. Bölüm 2'deyiz. Peki neden çektik? Yoğun ilgi vardı. Ama açıkçası en son bu baltayı kazanmıştık. Ama şimdi ne yapacağımızı bilmiyorum. Ne yapalım?
Valla benim de hiçbir fikrim yok.
Gel bir gezelim, belki yeni yerler vardır.
Tamam.
Bayağı çünkü oyun hala bir numarada tutuluyor. Ve size yankı mı yapıyor benim sesim hafiften böyle?
Yok. Yok. Dur bir dakika.
Kapıyı açma işlemini sana bırakabilir miyim?
Tabii ki.
Şöyle yanaşayım. Hani senin tarafta ya ondan.
Tamam.
Şöyle al biletleri uzat abiye.
Verdim. Lan çok şerefsizce güldü bana.
Hele.
Aman baga sokma orayı.
Yo yo, aman aman aman. Müzik hoş. Pembe ağaçlar falan. Köprü kapanmadan geri gelelim ben, unutma. Hızlı bir tur atalım.
Aynen.
Ne oldu lan? Müzik değişti.
Ha, aksiyona girdik değil mi?
He, şurada bir dükkanlar vardı. Ben diğer dükkana da bakmadım aslında da. En son 2015'in ne Ekim ayında mıydı? Yok. Hangi ayında oynamıştık?
Yok. Mart galiba. Aynen.
Mart. Burası araba pazarı. Bak bakayım aynı mı? Aynı aynı. Boş ver bakma. Ay.
Lan.
Lan. Neyse ben de şuraya bakayım o sıra.
Ben araba pazarına 2 dakika bakayım. Araba pazarı yalnız kapalı.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Burada da bir değişim yok gibi gözüküyor ya. Mallar aynı.
Ben bir bakayım mı içeri?
Baktım baktım aynı.
Okey. Lan.
Kapıyı da açık bırakmış sanki GTA. Şuradan mı? Neyse yolu takip edelim. O ses neydi lan?
<laughs> Pardon.
Bu arada ölmemeye dikkat et. Aman balta gitmesin.
Aynen ya. Ya zaten yere düşüyor balta. Gelip tekrar alabilirim.
<laughs> Ya alamayacağım bir yere düşerse.
Evet. İşte o sorun.
Nereye gidiyoruz lan biz? Burada nadir ağaç falan yok değil mi? Gördüm.
Ya benim bildiğim nadir ağaç şu tepede oluyor.
Nerede? Ha şu arkada yeşil ağaçlar gittiğimiz.
Vardı. Aynen.
Dur bakayım. Ha şu bombacıya gidelim.
Var.
Hacı orada 2 TNT kapsana.
Kapıyorum.
Ya dur lan ben kaparım.
Tamam, ben de alacağım, sen de al. Yalnız heh, buradalar.
Ha bir tane yeter. Al gel. İki de küçük su al.
Tamam. Çok <laughs>
Lan şaka yaptım. Lan alma onu. O pahalı. Ne kadarmış TNT'ler?
220.
220 mi?
Hmm, aldım.
Ey sana iyi girdi.
Lan neredesin?
Buradayım. Lan arkaya at.
Lan.
Lan yavaş.
Adam
Araba değerli zaten. Balta daha değerli. <laughs> Valla bir yere safeleyebilsem şu baltayı safeleyeceğim.
ağacın altına öyle.
Düzen şuradan böyle takılıyorsun, uzaya uçuyorsun.
<laughs>
Şu arkada bir yer var mı?
Bakalım. Yalnız köprü kapandı ha.
Hayır, kapanmadı. Kapandı mı? Kapandıysa komik değil. Bakayım. Yok, boşluğa gidiyor. Belki oradan bir geliş vardır ama. Lan bu arabanın nitrosu yok mu? O kadar para verdik. Bas lan.
Arkası için para verdim buna.
<laughs> Başlarım arkaya. Devlet para kesiyor bundan.
Ne oldu lan?
Ne oldu?
Araba takla attı. Ben
Sen de. Sadece sen de.
yani.
Düzeldi mi bari?
Hı. Lan köprü kapanmamış. Lan adam beleş.
La adam beleşe geldi ama beleşe çıkamayacak.
Şerefsiz. Tam girerken bir kapı yukarı geçse çok kötü olur.
Dur, kalıyormuş şurada. Belki de adam açmıştır lan. Of, müzik yine değişti.
Ha, o da olabilir bak. Ama adam açsa bile o kadar hızlı geçebilir mi ki?
Değil mi? Şu volkana tekrardan tırmansam mı diye düşünüyorum. Tırmansak mı?
Yapalım hadi. Bir balta daha.
Ya ama ben şu TNT'yi almışken şu arkadaki mekana da gitmek istiyorum.
Hadi gidelim o zaman.
Nereye gidelim lan ilk?
Arkadaki mekan dediğin?
Şurada bir yere gittik ya. La orası açık lan.
Aa bak ya.
Açıkmış o.
Arkada bir yer açık aynen. Biri açmış galiba.
Yok, kapalı.
Kapalı mı? E iyi, daha iyi. Dinamiti boşuna.
Hazır arabamızı arkası yüksekken dolduralım diyorum ben malı.
Tamam. Hadi.
Dur dur, ben yaparım. Sen arabada bekle.
Tamam.
Arabada beklesin. Bu işlemi ben yapmak istiyorum. Lan buradan yürüyerek çıkılır mı lan? Bir saniye. Bakayım. Tamam, araba kalsın ya, biz buradan yürüyerek çıkalım. Neyse neyse. Şaka yapıyorum lan. O kadar ağacı yürüyerek mi götüreceğiz?
Çıkılır. Dinamiti orada mı patlatıyorsun?
Nerede patlatayım?
Burada niye patlatıyorsun?
Nerede patlatayım ki?
E buraya patlarsan burası arkası açılır mı ki?
Ha. Değişik bir sorun, riske girmeyelim diyorsun.
Aynen.
Şu ortaya koyuyorum. Lan oğlum biz bir kere yaptık zaten.
Değişmiş bu.
Buradan geçtik biz. Neyin kafasını yaşıyoruz ya? Kaç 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 kaç.
Lan!
Lan kaç. Baltana yazık.
Bakacağım ben. Ah!
Az kalsın bok yoluna gidiyordum biliyorsun. İyi yapmışsın. İyi dedin lan o şeye koyarak. Az kalsın açılmıyormuş.
Hop. Bir
Bu ağaçlar iyi değil ha. Bunlarda bir şey yok. Bicik.
emin misin?
Aynen bizim volkanda var.
Ha, o zaman niye buraya getirdin bizi? <laughs> Yani getirdin değil de ne bileyim.
Burada ne var ki?
Bu ağaçlar da özel değil miydi ya? Böyle hafiften falan filan.
Kanka normal ağaç ya bunlar sanki.
Emin misin?
Bir alalım mı?
O lan. Bir saniye, neyse tamam devam edelim.
Ya bir şey olmaz bir dinamitte. Burası şu ileride değil mi? Şurada bak.
Ne?
Şu mekan. Bir gidip bakalım mı 2 dakika?
Ne bakayım?
Hani baltaya.
Ha, olur bakalım. Şuraydı. Bakayım amca konserleri hala içeride mi? Dur bakayım.
Aha open edge. Allah. Lan ne yapıyorsun?
Lan selamun aleyküm. Bunu hatırladınız mı lan? Hop.
<laughs>
Dur Cem kafayı getir, kafayı getir, kafayı getir.
Kafaya.
2-3 tane daha toplayacağım şurada.
<laughs>
Çık bak bakayım bir şey var mı? Bak bakayım.
Yalnız uçuşu yaparız abi.
Çık çık kafamı çık bak bakayım ben orada mıyım?
Dur. <laughs>
Neyse. Ya şu iki füçe bira çalalım.
Yalnız bunlara aynı şey kaç yıldır yemeksiz duruyorlar böyle.
Dur ben bunları bu baltamı hediye edeceğim tekrardan.
Ben blueprint hediye ediyorum.
Lan buraya düştü.
Ben blueprint hediye edeceğim. Edemedim. Balta hediye ettim bak.
Bakayım.
Bak. Hop. Aç.
Ne oluyor lan o balta?
Lan. Lan <laughs> baltamı çaldılar.
<laughs> Tamam tamam veriyorum.
Lan.
Dur. Şöyle risksiz bir yerde vereyim de sıkıntı çıkmasın.
Bu ne?
Oğlum arkada çok inceden garip bir ses var ama. Lan bunlar elektrikli mi lan? Neyse gel gidelim.
Bence de.
Şuradan iki ağaç alsak mı ya?
Ben alayım.
Dur alalım. Şu babayı keselim mesela.
Benim karakter çok komik vuruyor lan.
Vur. Aynı yerden vur lan. Vur Cem vur.
Allah!
Allah lan.
<laughs> Lan gitme.
İyi. Lan bu ne slash? Şeyleri partiküllerini kes. Tek ortası kalsın. Ortaya alalım.
<laughs> Aynen bence de bunu biz birazcık nah yaparız.
Lan abi.
<laughs> Lan diğer parçası nereye uçtu?
İstemsiz yerlere galiba. Neyse ben şuradan alıyorum şunu.
Benim kestiğim yer nerede?
Ben şunu şöyle kökünden. Cem aban Cem.
Hayır. Allah.
Güzel. Tamam ben bunu götürüyorum. Sen de diğerini getir. Lan niye gel yeme gelmiyor? Heh geldi.
Oğlum bu ne lan?
Buna nasıl girer?
Havada mı duruyor benim şey?
Ne? What?
Dallar havada.
What? Kes lan kes. Kes bu ne oğlum? Kes lan bunu. Lan bu ne?
<laughs> Bu ne lan?
Virüs amına koy.
Kaldırıyor bak kaldır.
<laughs> Yok et bunu.
<laughs> Şunları kes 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 kes.
Bu ne oğlum? Getirme lan bunu, kalsın. Dur şuradan keseceğim, bekle.
<laughs>
Bu ne oğlum? Dur şuradan kesiyorum.
Geliyorum 2 saniye.
<laughs> Tamam ben hallederim, seni de almam giderim.
Tamam. Bekle.
Heh, şöyle virüslerden kurtulalım ya. O neydi oğlum öyle? Araba basmıyor lan. Lan araba gitmiyor. Heh. Güzel. Kapı kapanmamış, güzel. Tamam gelirsin yürüyerek. Lan hadi seni bırakmayacağım. Şunu lan.
Geldim.
Hoş geldin.
Ne oldu? Ne?
Atla. Atla.
İkisini de koydun mu?
Koydum gel. Atla.
O!
No. Tamam tamam, sıkıntı yok.
Lan dur.
Bin bin.
Daha iyi oldu lan.
Sıkıntı yok, bin bin.
Baba bilemiyorum.
Lan sen Hulk mısın amına koyayım? Bırak baltayı, bin. Adama bak ya. Adam arabaya çarptı. Adam yerinde durdu. Arabanın odunları...
<laughs>
Ya lan.
Lan!
Ya ağlayacağım ya. Öf, boş ver kalsın.
<laughs> Lan araba aa!
Sessiz lan, kal orada. Lan lan ne yapıyorsun?
Ar
Lan ne yapıyorsun? Lan Hulk mısın? Lan, lan bırak.
Ay!
Oh. Ne yapıyorsun lan sen orada? Oğlum sen nasıl bir insansın?
Lan!
Son sonuna düşmeye başladı. Otur lan ön koltuğa.
Bak. Bak ne oluyor lan?
İsyana geldim. Gel evime gideceğim. İsyana bir geldim. Otur şuraya.
Sen yürü sür sür.
Lan oğlum lan.
<laughs>
Lan bu ne lan? Rampaya geldim. Hayır. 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 Araç kaldı. Cem aracı çevir. Cem 380 dolar girer bir yerimize.
Tamam tamam,
Cem çevir şu aracı.
ben daha önce yapmıştım, dur yapacağım. Çık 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 çık.
Cem 380 dolar bir yerimize girecek, çevir. Lan bu ama bizimkilerden değil. Bu daha büyük bir araç.
Ben yaparım, yapacağım lan.
Cem 380 dolar girecek bir aracı. Kendi aracını çağır.
Nerede?
Ne bileyim çağır işte. Ya yürüyecek miyiz ya? Tamam sonra aracı çevirmeye çalış. Ben araç almaya gideyim, ne diyeyim.
Kapıyı kapattım bilmeden.
Cem.
Hı.
Lanet olsun sana dostum. Lanet olsun. Hey otostop lan dur. Buraya aynen gel bro. Şu aracı itmeye yardım et Guest. Aynen bak şunu görüyor musun şunu? Şimdi ona doğru gideceksin. Allah'ın izniyle çarpacaksın onu, tamam mı? Hadi bakayım göster gününü. Hadi lan. Lan canım acıdı.
Harbi. Lan gidiyor lan. Lan dur lan dur.
Lan.
Aa lan.
Lan aracı çarp Guest.
Lan dur. Aa. Oha. Aracı ittim lan.
Sen kanka o aracı binersen ölme riskin var.
Abi aracı itiyorum.
Yapma.
Aa, aracı itiyorum.
Lan.
Abi aracı sana doğru itiyorum. Bana çarptığında geri düşüyor.
Sen camışsın biliyor musun?
Araba taklattırdım.
Yok kanka takla atmadı da. Aa adam itiyor lan.
Abi bizim araba çarpıyor.
Lan adam itiyor lan. Lan harbiden sözümü dinlemiş. Helal olsun lan Guest.
<laughs> Şimdi ölürmüş ne gülerim ben.
Dur ben de kendi aracımı çağırayım bari.
Oyundan çıktı lan.
Oyundan mı çıktı?
Yo değil. Ama kayboldu oradan birden.
Bir tane başka bir Guest daha olabilir mi acaba?
Olabilir.
Bakayım şöyle mi çağırıyorduk? 800 dolar bir şey değil de. 380 dolar kötü oldu ya.
Benim arabayı mı çağırdın?
Hayır kendi aracımı çağırdım. Neredesin?
Dım dım.
Lan bir saniye şurada bir yer mi var lan? Lan oradaki ağaca ne oldu? Neyse.
Ben de kendi arabamı alayım mı? Lazım olur.
Yok neredesin?
Şey dükkandayım.
Lan oraya ne ara gittin? Aman bu ağacı nasıl çağırdın? Cem atla. Gel yeni rotamız var. Bir yer gördüm.
Ben de araba alayım mı?
Atla atla. Yok tek araç yeter. Atla.
Heh tamam, bu araba iyi. Tamam. Lan oğlum.
Atlasana lan. Lan atla.
Lan.
Lan öne.
Lan.
Tamam.
Lan ne oldu? Ağaç yandı.
Oğlum bu da çok değişik. Şurada bir yer gördüm lan.
Burası neresi lan? Sanki böyle bir ev gibi bir şey var. Kilise var.
Yok iskele var burada.
Ay, kilise. İskele var. Kilise dedim ya iskeleye.
Sen nasıl bir camışsın?
Lan yavaş lan!
Lan harbiden lan. Dur bir saniye. Bu iskele bir şey olur mu? Abi, oğlum bak çıkış yeri var. Sıkıntı yok da.
Dur bakayım bekle, ben bir atlayacağım. Hay!
Sağdan atla sağdan. Lan baltan.
Ne bir şey olmadı oğlum.
Ha canın gidiyor. Cem.
Ölme.
Hayır. Öleceksin.
Yok lan ölmem.
Lan. Oh.
Oğlum ben halkım, beni kimse öldüremez.
Atla bakayım. Atlasana oğlum.
Oğlum arkana yaklaşan zenciler gibi yaklaştım.
Lan koltuğa bin bire. Lan araç kaldı. Lan Cem öl şimdi. Lan sen çıkmıyor çıkmıyor.
Lan
Lan lan 100. Allah'ın izniyle 100 Cem. <laughs> Allah'ın izniyle 100. Koş öleceğim lan.
<laughs> Tek fıtık kaldı yemin ederim.
<laughs> Al sana fıtık.
Ben bu Hulk gibi zıpladım böyle.
Lan araç oldu. Aman bir şey geliyor. Gemi gel lan.
O gemi geldi lan.
Lan araç al aracı al.
Gemiye gel, gemiye, hayır aracı boş ver.
Lan aracı al sonra gemiye bineriz. Neyle bineceğiz vapura?
Ben bir tek binerim.
Lan söyle kaptanı beklesin 2 dakika.
Doruk abi.
Heh.
Karşıya götürüyor bizi.
Valla.
Karşıda mekanlar var, yemin ederim.
Süper acı. O zaman yeni yerleri keşfetmek.
Hızlı ol. Vapur tek giderse vallahi tek giderim.
Öyle. Konuş bakayım kaptanla ne zaman kalkayım?
Oğlum gider gider şimdi, gel hızlı gel. Ben giderse direkt cumburlop atlayacağım.
Allah.
Kanka büyük aracı çağır, 380'liği.
Niye?
Oradan şimdi bize şey falan buluruz. Neyse onu çağırdın artık, boş ver.
Sinema. Neyse dur bakayım. Hop. Oğlum bu araç hızlı gitmiyor galiba. Yok aynı.
Gel gel hızlı. Biniyorum ben.
Kaptanla konuşsana oğlum.
Biniyorum.
Kaptan konuşuyor mu?
Konuşuyor ya. Ne diyor? Remain oturun diyor. Oğlum kaptan çok komik lan. Tipe bakalım.
Belki de şekilli binmek istiyorum.
Hey, I want ferry. How much the tickets? 400 dolar ne lan?
Ay.
Aldım vallahi 400 dolarlık ticket.
Kaç kişilik aldın lan? Ben de almam gerekiyor mu?
Kişilik aldım.
Lan? Kanka sen hepimizi çalmışsın. Teşekkürler.
Yemin et.
Evet.
6 dakika sonra kalkacakmış ama.
Ay. 6 dakikada ne yapacağız lan biz? Dur zaman tutacağım. 6 dakika sonra yeni diyarlardayız diyelim.
6 dakika 1 saniye.
Dur bekle. Nerede lan telefondaki zaman sayıcı?
Ben sana söylüyorum, tamam mı?
Bakayım.
Hazır olduğunu söyle bana.
Saat zamanlayıcı.
Söyle.
Evet, 6 dakikayı kurayım mı? Kaç kurayım?
Hayır. 5 dakika 45 saniye koy.
<laughs> Emin misin? Dur 5 dakika 5 dakikaya kuruyorum oğlum. Anca gideriz.
Aynen. Ne oluyor lan?
Bir min.
Senin şeyin arkası niye açık?
Ne? Harbiden orası nasıl açılmış lan? Dur bir sen bakayım. Hop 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 hop.
Kapatayım dur. Lan dur lan.
Ha E ile kapatmayı denesene be. Heh tamam.
Lan.
Ama böyle şekil bir şey varmış. Hadi lan zaman gidiyor. Şu zamanda ne yapsak?
Hadi.
Dağa tırmansak mı?
Yürü.
Yok lan gerek yok.
Yürü yürü yürü.
Oğlum gitmez gitmez diyorum.
Gidiyorum.
Gidiyormuş lan. Cem. Sen uçan adam bilir misin?
Bak böyle uçuyor.
Yok, sana kapı şat yapacağım. Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs>
Dur. Kaç dakikamız kalmış? 4,5 dakikada ne yapılır? Şu markete bakalım ya.
Bence gel.
Orada yeni bir şey mi var lan?
Evet. Ben açıkçası şu şeyi hala anlamadım. Biri en son yorumlara yazmışsınız ama evet.
Çıktım çıktım kanka. Ne dediğini ben de unuttum, boş ver.
Bak inanırsın ben. Bir daha yazsanız da size zahmet. Şunu şuraya koyayım.
Oğlum ben burayı dağıtmayı çok seviyorum ya.
Niye dağıtıyorsun oğlum? Lan burada bir şey gelmiş. Ne bu? Lan bu işaret. Neyse.
Aa bunların üzerine çıkıyor. Aa bunlarla şey yapalım. Baba üste çıkarım. Bak Doruk abi.
Çok merak ediyorum amacın ne olacak. Şu an hayranlıkla seni izliyoruz.
Niye? Nasıl alınıyor lan bu?
Dur. Ben de şu adamı biraz twerk yapayım. Lan Gues ne alıyor lan? Lan Gues sen o kadar paran var mı lan? Lan bu ne kadar sen biliyor musun?
Ver lan onu. Ver lan onu.
<laughs> Tut lan Gues lan almasın. Tut. Tut almasın.
Ver lan onu.
Lan alıyor. Lan bu ne kadar ki? Hop. Lan. Lan çekemiyorum. İbnilik olmuyor. Hayır. Dur. İbnilik farklı bir ibnilik yapacağım. Bunu da ekle üzerine.
<laughs> Aynen.
<laughs> Lan bu yenilendi lan eşyalar.
Dur dur hızlıca yapacağız o zaman. Çık çık.
Amacın ne? Ben onu merak ediyorum.
Kafa işte üste çıkmak.
Te üstüne kadar üste çıkacağım.
<laughs> Koymayı bilmiyorsun ya.
Hı!
Bak.
Hı! Aa kafam. Lan!
Aa, bana bak lan.
Oo. <laughs> Geliyorum. Cem şimdi amacımız ampulü mü değiştireceğiz oğlum, ne yapacağız?
Bekle şimdi ben. Aynen. Lan değişti. Aa!
Ay. Bakayım daha kaç zamanımız kalmış.
Lan bir şey eksildi sanki. <laughs> Bir şey eksildi.
Ne kimin bir şey eksik. Lan o lan.
Aa! Eksiliyor bunlar. West aldı bunu. Aa, alma.
Lan zengin pezevenk.
Kaç tane lan manyak. Aa!
Adam her şeyi alıyor. Şunu da ekleyin lan. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. <laughs>
Ben hepsini ekliyorum. Araba da ekle, şunları da ekle.
Ben burada kaçak çıkış yapmayı planlıyorum. Bir saniye bakayım.
Ne?
Hı, giriyor muyuz? Girmiyor lan. Ha, müziği değiştirmeye başardım ama. O şimdi sıkışacağız, mıkışacağız. Reset atamayacağız. Hiç gerek yok, boş ver. <laughs> Dur küçük bir şey varsa arkamıza gel şu işi alalım.
Aa ben soktum galiba.
Nereye soktun?
Hadi. Dışarıdan kaçakçılık yaptım. Aa!
Lan. Git diğer taraftan al bakayım.
Abi! Alırsam efsane olmaz mı?
İlla ki önemi vardır diye düşünüyorum.
Bakayım. Aa burada. Alıyorum baba Doruk abi.
Niye alamıyorum?
Lan.
Beni gördün mü?
Peki gördüm.
Alamıyorum.
Şunu tut lan.
Aldım da. Ver lan bir şey ver oradan bana.
<laughs> Şunu at. Lan dur. Hı! Aha gitti.
Aldım.
Ay, o çok köşede biliyor musun? <laughs> Onu sen orada hayatta çıkartamazsın.
Çıkarttım.
Lan yukarı çıkartın ama. Bakayım zamanımız var mı? Lan bu adam kim?
Aa çıktım lan. Çıktım, yukarı çıktım bak.
Lan helal olsun da neden çıktı? <laughs> Sen şunu da çık, şunu alarak aşağı inmedin şimdi.
İneceğim. Aa indim lan.
Ha, alamıyorum artık.
İndim.
Nasıl bir yeteneksin lan sen?
<laughs> Ayaklarım.
Aa, lan! Lan bacağım çek lan beni aşağı doğru.
<laughs> Çok.
Lan ne yaptın lan?
Gel lan.
Oha.
Oğlum üzerinde. Oha nereye çıktın?
Neyse. <laughs> Neyse ben bu konuyu daha fazla tartışmak istemeden kasaya şunu okutuyorum.
Kaç dakikamız var?
Aa çaldı alarm. Koş. Alarm çalıyor.
Lan!
Lan bu nasıl bir alarm?
<laughs> Bu ne oğlum?
Lan bir saniye. Şu an 10 saniye eksideyiz. Kaç saniyemiz vardı?
Yürü lan!
Şekilli giriş yapayım mı yoksa boş ver mi?
Allah ne var?
Boş ver, boş ver amına koyayım. Hıat!
Ne kadar kalmış da söyle.
Bak bakayım kaç saniye var.
O 27 saniye. 26, 25.
Güzel. Ben bunu şekilde oturturum o sıraya kadar.
Oturmamız gerektiğini söylüyor Doruk abi.
Dur bekle. Geliyorum.
2 saniye.
Otur lan.
2 saniye.
Otur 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 otur. Lan arabaya otur.
11 saniye kalmış lan, ne 2 saniyesi.
Arabaya otur arabaya. Otur aç sana film açacağım. Bunu görüyor musun bunu?
Sen bunu görüyor musun?
Ne o? Sen bunu görüyor musun?
Yok. Hah görüyorum. Aa gidiyorsun.
Ha, harekete geçtik.
Dur bakayım. Oha! Gidiyorum lan. İnsan kendine gidebiliyorum. Ama zıpladığımda Aa hayır, geri atıyor beni.
Çok çok merak ederek ben de bir deney yapmak istiyorum.
Yapma yapma. <laughs> Yapma.
Aa, titreşim.
Lan. <laughs> Hayır, seni bırakamam.
Bak risk budur. Ay. Lan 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 dönüyor, gemi dönüyor.
Vallahi.
Otur lan, gemi dönüyor.
Lan yemin ediyorum lan.
<laughs> Kaptan yavaş sür kaptan.
<laughs> Lan kaptan ağzına sıçayım, oturamıyorum amına koyayım.
Ne oldu? <laughs> Lan yavaş. Lan bu çok hızlandı. Çabuk otur.
Lan babanız.
Hızlanıyor.
Ha oh.
Hızlanacakmış ya.
Amına koydum. Turbo açtı.
<laughs> Lan.
Durdu mu lan bu ibne?
Oha şimdi hızlandı asıl.
Oha nasıl gidiyor?
Cem inmek ister misin?
İneyim mi lan?
<laughs> Hayır. Arkaya bıllanırsın arkaya. <laughs> Bütün yolculuk boyunca ağlarsın arka.
Ay.
Kaptan yanı.
Aa!
Hayır! Aa, Cem! Yaşa lan! <laughs> Cem yaşa!
Kaptanın yanında.
Cem dayan!
Oha kaptanın yanındayım. Gel kaptanın yanına gel.
Cem! Cem dayan! Lan oğlum şu an sen...
Kaptan.
<laughs> Cem dönüyor, dur manevra yapıyor Cem.
<laughs> Aa, düştüm lan.
Hayır Cem! Abi yanında adam var, adaya git. Sağda adam var. Kurtar orada kendini Cem!
Öldüm amına. Ya sikeceğim ya böyle hayatımın amına.
Robix aşağı at.
Attım aşağı. Atamadım. <laughs> Ya. Baltam yok.
<laughs> Öldün mü lan?
Hmm. Ya <laughs> sikeyim ya.
Cem abi.
Orospu çocuğu kaptan nereye sürdü?
<laughs>
Adaya başka yolla gelmenin yolu yok mu lan?
Lan yok. Bu gemi galiba ta geri dönecek, sonra sen bir daha geleceksin.
10 dakikada bir geri dönüyormuş amına koyayım.
Ne?
10 dakikada bir geri dönüyormuş.
Oha. 10 dakika boyunca burada şey yaparım lan.
Arabayla gelebiliyor muyum lan? Aa o adaya geçiş yolu varmış doğal dağlardan.
Lan karayolu. Ne?
Dağlardan o adaya geliş yolu varmış.
Sen ciddi misin?
Hmm.
Nereden biliyorsun?
Dağları gördüm. Dağlar yan yana dip dibe yani.
He.
Ben o dağları ağaçlardan çıkarım lan.
Dur ben de o sıra biraz buraya gezeyim.
Nasıl bir yer? Böyle ev falan var mı?
Yok lan, orman bildiğin. Bu ne lan? Burada bir mağara var.
Yalnız patlattığımız şey hala patlatık ha. Patlatılmış.
Sen ciddi misin? Süper.
Hı. Dur şu dağlardan çıkmaya çalışayım.
Neyse ben videoyu kapatayım o zaman. İkinci bölümde sen buraya gelince devam ederiz.
Tamam.
Lanet olsun. Kendinize iyi bakın Roblox Gaming'lerden.
Görüşürüz.
Görüşürüz.